Biçare ömrüm,gelip de geçti. Beni ağlattın,yüzün gülmesin. Seni unutmam,böyle bilesin. Nefessiz kaldım,yüzün gülmesin. Ağlattı felek,yüzüm gülmedi. Canımdan bezdim,yüzün gülmesin. Dosta düşmana kepaze ettin. Dile düşürdün,yüzün gülmesin. Suçum, günahım,sebebim sensin. Aldandım sana,yüzün gülmesin. Senin gibisi dünya görmesin. Gönlüm yaralı,yüzün gülmesin. Gurbet ellerde döndüm dolaştım. Çaresiz kaldım,yüzün gülmesin. Gönlümde yaram,kimse bilmesin. Ağlattın beni,yüzün gülmesin. Vazgeçtim senden,yaz bir kenara. İki cihanda yüzün gülmesin. Uğrunda öldüm,kıymet bilmedin. Gözlerim ıslak,yüzün gülmesin. Kadere küstüm,boyun eğmedim. İçimde derdim,yüzün gülmesin. Perişan oldum,kimse bilmesin. Kalbimi çaldın,yüzün gülmesin. Yüzün gülmesin, gülmesin. Şiir Kemal Levent.
Seslendiren Sernil Destina.